YouTube kanalımdan herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çok lezzetli bir poğaça tarifi. Başka hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir şekilde hazırlıyorum. Bir farklı malzemeyle. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarife geçmek istiyorum. Karıştırma kabının içerisine 2 su bardağı ılık sütümü ekliyorum. 1 su bardağı ılık su, 1 paket instant maya, 2 yemek kaşığı toz şeker ekleyip bu malzemeleri bir karıştıracağım önce. Daha sonra 1 su bardağı sıvı yağ, bir parmak eksik olacak şekilde ben ekledim. 1 adet yumurta akı, 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra unumu ilave ediyorum. Burada 6 su bardağı un var. Yarısını önce ekleyip bir güzel karıştırıyorum. Hepsini birden eklemiyoruz. Daha sonra diğer yarısını da ekliyorum. Her un markasına göre de değişebilir. Ben toplamda 7,5 su bardağı un kullandım. Siz de böyle azar azar eklerseniz. Kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz ve ele hafif yapışan çok güzel yumuşacık bir hamur elde ediyoruz. Daha sonra hamurum hala biraz cıvıktı ve içerisine yarım su bardağı ekledim. Dediğim gibi toplamda 7,5 su bardağı un ekledim. Onu da güzelce yedirdikten sonra şöyle bir çay bardağı 150 mililitre çay bardağı kullandım. Dolu olacak şekilde çörek otumu ekledim içerisine. İyice yoğurduktan sonra artık hamurum hazır. Gayet güzel yumuşacık bir hamur oldu. Ve şimdi üzerini kapatıp iki katına çıkana kadar bekleteceğim. Üzerini örterek. Bakın gördüğünüz gibi toplamda 20 dakika boyunca şöyle beklettim ve çok güzel kabardı. Şimdi havasını alıyorum. Tezgahıma aldım şöyle. Ben parça parça kopararak beze haline şeklini vereceğim. Mandalina büyüklüğünde parçalar kopardım ben. Hepsini şu şekilde elimin içerisinde daha sonra yuvarlatıp kenara alıyorum. Bütün bezelerim artık hazır ve ilk yapmış olduğum bezeden başlıyorum.
Bezemi güzelce açtıktan sonra içerisine kaşar peyniri ve köy peyniri karıştırdım ben. İkisini beraber kullandım. Daha sonra güzel bir şekilde kapatıyorum böyle ve kenara alıyorum. Bütün bezelerimi bu şekilde hazırlıyorum. Ve daha sonra fırın tepsisine sermiş olduğum yağlı kağıdın üzerine hepsini yerleştiriyorum. Siz içerisine istediğiniz peynir çeşidini ekleyebilirsiniz veya istediğiniz şekli de verebilirsiniz. Artık poğaçalarımın şeklini verdim ve üzerine ayırmış olduğum bir yumurta sarısına bir çay kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve şöyle 2 çay kaşığı olacak şekilde de sıvı yağ ekliyorum. Bu püf noktasını senelerdir bu şekilde kullanırım. Poğaçalarım üzerini gayet güzel bir şekilde hem kızarıp hem de parlaklık veriyor. Daha önceki tariflerimde bunu belirtmiştim. Yaptığım bütün bu şekilde yaptığım poğaçalarda mutlaka kullanırım. Yani bu püf noktasını mutlaka yaparım. Artık poğaçalarım hazır ve şöyle bir bıçak yardımıyla üzerlerine şöyle çizikler atıyorum. Şekil veriyorum. Ve 185'te ısıtmış olduğum fırınıma veriyorum. Altı üstü fan bölümünde pişiriyorum. Çok yumuşak güzel bir poğaça oldu. Çocuklar tadına bayıldı. Sizler de deneyip beğenirseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bir tanesini şöyle göstermek istiyorum. İçerisinde göstereceğim. Puf puf bir poğaça tarifi, gerçekten çok lezzetli. İçerisindeki çörek otu da muhteşem bir lezzet kattı. İçerisinde herhangi bir hamurlaşma, hiçbir şey yok. Puf puf bir börek dediğim gibi. Şimdiden deneyip yapacak herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Yeni tariflerimden haberdar olmak için zil butonunuzu açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.